Selamun aleyküm değerli takipçilerim. Gülün Ev Hayatı YouTube kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Bizler soracak olursanız bugünden ön hazırlığa baklavayla başlayalım. Ramazan hazırlıklarına. Hemen şöyle malzemelerimizi sayayım. 1 su bardağı sıvı yağımız var. Standart bardak, her zaman gibi kullandığımız 200 milimlik. 1,5 su bardağı suyumuz var. Şöyle yarım bardak daha. Bir tane yumurtamız var. 3 yemek kaşığı sirkemiz. Şöyle kabartma tozumuz var bir pakette. Onu da kattık. Şimdi hepsini şöyle güzelce bir harmanlayayım. Burada 6 su bardağı unumuz var. Bir bardak burada. 5 bardağımız da burada. Fazla taşırmak istemedim ölçümü. O yüzden 5 bardağını buna koydum. Bakalım ne kadar alacak unumuzu. Şöyle biraz daha döküp hemen kenarlarını alarak toparlayalım hamurumuzu. Yağlı bir hamur olduğu için çabukça toparlandı. Çok sert olmayacak hamurumuz, çok da yumuşak. Orta bir sertlikte. Şimdi göstereceğim tamamen bittikten sonra şeyini, kıvamını. Artık Ramazan az kaldı arkadaşlar. Baklavamızı, su böreğimizi, ekmeğimizi yapacağım ön hazırlık olarak. Ondan sonra erişte keseceğim bugün de. Şöyle kenarlarını yedire yedire.
Şöyle hamurumu gayet güzel yoğurdum. Geri kalan unumu hiçbirini katmadım. Kıvamı gayet güzel oldu. Şöyle size de göstereyim. Şimdi artan unumu şöyle burada bir döküm ne kadar kalmış. 6 su bardağı undu. Şöyle tam bir bardağı atmış gördüğünüz gibi arkadaşlar. Tam 5 su bardağı un gitti. Şu unumuzu da şöyle yapıp yedirim. İçine döküldü çünkü üstünde yaptım. Hemen şöyle kenara alıp hamurum gerçekten çok güzel yoğruldu. Şimdi ben bunu 12 eşit parçaya böleceğim. Büyüklü küçüklü olursa da birbirine aktara aktara 12 parça yumağımız olacak. Şöyle yumaklarımızı tutalım. Şimdi arkadaşlar 12 yumak tutacağım dedim. Yumaklarım bayağı küçük çıktı. Dediğim gibi yumurtanın büyüklüğünden bile hamur azalıyor. Demek ki yumurtam küçükmüş. Malzemelerim aynı çünkü. 11 yumak tuttum. 12 dedim ama 11 tuttum. Çünkü tek tek açacağım için bezlerimi fazla küçültmek istemedim. Hemen şöyle aynı hamur yoğurdum leğenime. Altına biraz un serpiştirdim. Şöyle koyup bunu ben tam 1 saat dinlendireceğim. O zamana kadar da şerbetimizi koyalım, onu hazırlayalım. Üzerine kapatıp tam 1 saat bekletelim. Hamurumuzun güzel açılması için. Şimdi şerbetimize şöyle 5 su bardağı şekerini koyalım. Tam 5 su bardağı, ölçülerimiz birebir. Şöyle 4, 5, şöyle 5 su bardağı suyumuz. Şöyle ince bir dilimde limonumuz var. Limonumuzu attık. Hemen ocağımıza gönderelim. Kaynamaya başlasın. Kaynadıktan sonra arkadaşlar 15 dakika kaynasın orta ateşte. Ondan sonra alın şeyinizi. Şerbetiniz çok koyu olmasın. Şimdi şerbetimiz tam 15 dakika kaynadı. Şöyle kıvamını göstereyim. Son damlalar ağır ağır akıyor arkadaşlar, gördüğünüz gibi.
Hem de kıvamını anlamak için şöyle üzerinde köpürcükler olmaya başladı. Yeterli. Bu soğuktan sonra biraz daha koyulaşacak. Altını hemen kapatıyorum. Tamamen soğuyana kadar balkona bırakacağım. Çünkü baklavamız sıcak. Şerbetimiz soğuk olacak. Her şeyimi hazırladım. Ama nazik yok değerli takipçilerim. Ben bugün yalnızım, yardımcım yok. <laughs> Hemen şöyle hamurumuzu açmaya başlayalım. İlk önce açmadan önce şunu söyleyeyim. Mısır nişastasıyla açıyorum ben. Hiç un katmadım içine. Sade nişasta. Çünkü baklavaların genelde çıtır olması için eğer un katarsak biraz daha yumuşak oluyor. Ben o yüzden sade nişasta kullanıyorum. Hamurum bayağı dinlendi. Hatta bir saati geçti. Çamaşır yıkadım, onları serdim. Ortalığı toplayayım diyene kadar hamurum bayağı bir saatten fazla dinlendi. Şimdi çok güzel açılacak. Bizimkinin kenarları niye kalın oluyor abla diyorsunuz genelde yorumlarda. Canlar, hamurunuz güzel dinlenirse açması çok güzel olur. Hiç kenarına vereceğini zannetmiyorum. Bir de elinizi genelde hep hamurunuzu şöyle dış kısmında gezdirin. Ortasına fazla basmayın, ortası incelmesin. Şöyle. Ortası zaten kendiliğinden açılacak kenarlar açıldıkça. Hemen büyük oklavamıza geçelim. Hamurumuz güzel dinlenirse gerçekten bizi hiç yormuyor açarken. Günde 2-3 tepsi baklava bile yapabilirsiniz. Çıtır çıtır bir baklava elde edelim inşallah. Bir de arkadaşlar bunu büyük tepsi yapacak. Bu benim yaptığım bir ölçü. Bir tepsi ama hepsini şerbetlerseniz belki az kişisinizdir nüfus olarak. Yarısını bir şerbetleyin, yarısını bir şerbetleyin. Hiç korkmayın, bayatlarda hiçbir şey olmuyor. Yumaklarımı bunda küçük aldım. Hamurum niyeyse aynı ölçü ama az çıktı. Nişastası gidene kadar güzelce açalım. Eğer nişastasını çok korsanız, eğer hamurdan çırpamazsanız baklava yerken ağzınıza çok sert gelir. O da nişasta sertleştiriyor zaten. Şöyle güzelce yavaş yavaş nişastası gidene kadar incecik açalım.
Hiç basmıyorum bile, gördüğünüz gibi yavaş yavaş kendiliğinden güzelce açılıyor. Şöyle hamurumuz çok ince oldu. Şimdi ben bunu çok sert şekilde değil de şöyle gelişi güzel kaba bir şekilde sardım. Şöyle kırıştırıp çektim. Ucunu tutup şöyle açacağım. Oklava da çıkartabilirsiniz. Böyle de açılır. Kolay açılır. Oklavayı çok sıkı sarmazsanız kendiliğinden açılır. Evet, açmış olduğumuz hamurumuzun şu kısmını da şöyle inceltelim. Şu şekil. Cevizimiz var. Cevizimizi şöyle ortaya hamurumun kenarlarını kesinlikle israf etmeyeceğim arkadaşlar. Katmer yapacağım kesilen yeri. Şuradan tutup elimi de kapatmak istemiyorum. Görüksün diye. Şu kısmı çevireceğim diye çok sardım. Geri hemen boğalttım. Şöyle baklava tepsimi alıp şu şekil koydum. Bıçağımı da nereye koydum? Buraya aldırdım. Heh, yanımdaymış, göremedim canlar. <laughs> Hemen şöyle dipten Bunları şu kenara koyacağım. Bir tepsi kenarını onu da gösteririm inşallah zamanım olursa. Onları da yavaş yavaş çevire çevire göstereceğim. Şöyle bir göstereyim yakından ama gerçi daha bir tane biraz çoğaltım. Ondan sonra yakın çekim yaparım değerli takipçilerim. Hemen şöyle bir tane daha göstereyim. Hamurumu da buraya koydum ki nazik yok kalkıp kalkıp oturmayayım diye. Hamur açmamı sevdiğiniz için biraz uzun tutuyorum videoyu. Kusura bakmayın, atla atla izlersiniz. Eğer sıkıcı gelirse, sıkıcı gelmezse sonuna kadar izlerseniz de memnun olurum değerli takipçilerim. Gördüğünüz gibi nişastayı bir atıyorum. Ondan sonra fazla atmıyorum. Onunla büyüyene kadar açıyorum. Çünkü çok yemiyor nişastayı hamurumuz. Şu kısmı çok önemli. Bunu bayağı büyüttüğünüz kadar büyütün. Oklavaya sarmadan. Hamurumuz çok güzel açılır gerçekten. Hemen şöyle alt üst nişasta şöyle yaptıkça üstüne de geliyor. O ona yeterli gelir. Bir daha hiç nişasta atmayacağım. Bununla büyüteceğim. Hemen büyük oklavamıza geçelim. Erişte mantı istenmiş. Bacılarım, bazı takipçilerim yazmış. Su böreği Instagram'dan özellikle özelden atmışlar. Oruçtan önce yap abla işte hazırımızda olsun diye. Artık ne isterseniz ona göre oruçta çekecek birazını, birazını önden çekecek. Hamurumuz zar gibi incecik açılana kadar yavaş yavaş basa basa açalım. Nazik gelmiş olsaydı yakın çekim yapardık. Sarışımı gösterdim ama inşallah güzel çıkıyordur sardığımda.
Hemen böyle tekrardan şöyle bir hamurumu ortaya alın. Şöyle çok sıkı sarmadan gevşek bir şekilde oklava da çıkaralım bunda da. Evet, bu şekil kolayca çıktı gördüğünüz gibi. Şöyle yine cevizimizi şu ucundan şöyle çevire çevire çok da sıkı sarmak istemiyorum. Bu kısmı da şuradan hemen halledelim. Evet. Bu şekilde tekrardan. Bu çok hafif oluyor değerli takipçilerim. Çok sıkı sarılmadığı için gerçekten çok güzel oluyor. Hemen bıçağımızla şu iç kısmından boyutlarımız aynı olsun. Bu da aynı oldu. Böyle böyle inşallah bitirecek. Evet değerli takipçilerim, benim bir yardımcım geldi. Çok da iyi oldu. Şimdi size bir şey söyleyeceğim. Çok da önemli bir şey değil de yine de söyleyeyim. Ben 11 yumak tutmuştum. Baktım tepsimi doldurmuyor. Yumakları biz küçük küçük içinden böyle bölerek aldık. 12 yumağı geri çevirdik.
Yani bir tane fazla yaptım.
12 yumağı çevirince ne oldu? Bezlerimiz biraz daha küçüldü ya. Ben de kenarlarına katmer yapacaktım. Hiç katmer yapmadım. Direktmen şu şekilde en son kestiğim içine koydum.
İçine koydum.
Onu da en son zamanda göstereceğim. Şöyle koyayım. Bu da biraz çeke dursun kendini. Son yumağımız kaldı. Bunu hemen şöyle yukarıya kaldırayım. Son yumağımızı da açalım. Oklavamı alabilir miyim artık? Ha, buradaymış. Küçüğü alacaktım galiba.
Evet, açmaya devam edeceğim.
Son hamurumuz
Annem bu işi yapıyor ki.
bitti. Nazik benim baklavamı bugün görünce şok oldu. Her zaman değiştirmeye çalışıyorum modellerini. Ben çok seviyorum. Ben de kızların saçlarını çok değiştirdim <laughs> model olarak. <laughs> Şimdi şöyle son hamurumuzu da açalım. Hayırlısıyla inşallah. İlk şeyimiz bitti. Baklavamız. Ben bunu şimdi şerbetleyeceğim ama sizler inşallah dediğim gibi bir iki defa ya da üç defa da şerbetleyebilirsiniz. Çok gelirse. Ben size göstereceğim diyerek şerbetini çok kaynattım. Ben ne yaparım? Oruç öncesi komşularıma dağıtırım. Hepsini yemem çünkü kiloyu çok aldım değerli takipçilerim. Gül abla diyorlar bazıları yorumda. Sen çok her şeyi güzel güzel yapıyorsun ama kilo almıyorsun. Ben öyle bir kilo aldım ki <laughs> göstermediğime bakmayın. <laughs> Vallahi
İncecik açıyor.
hamurumuz pek güzel. Hiç kenarına vermiyor gördüğünüz gibi. Kenarı, ortası, kalınlığı hep aynı.
Çoğu kişi şey yapmıştı. Mesaj atmış.
He.
Gül abla şey çek diye.
Ne?
Oruçlu değilken başlayalım mı diyor diye baklava yapmaya.
Evet.
O yüzden normalde Ramazan'da gelecekti baklava videoları. Ama Ramazan'dan önce de şöyle Ramazan'a özel güzel bir tarif. Şekli bayağı değişik. Daha önce annem böyle bir şey çekmemişti sizler için. Biraz özel tasarım gibi oldu.
<laughs> İnşallah beğenirsiniz bacılarım. Ben konuşurken niye heyecanlanıyorum arkadaşlar?
Bacılarım. Bir atamadı şu heyecan.
Vallahi bildiğimi de unutuyorum ya. Ben konuşmayı oysa severim de. <laughs> Buraya çıkınca sanki sizinle yan yana gelmişim gibi. Hemen utangaçlık geliyor bana.
Utangaçlık gelmesin.
Nazik, nereye gidiyorsun?
Şu şeyi
Şu şey göstereceğim. Telefonu eline al da yakın çekim yapalım.
yapalım şekil.
Nasıl doladım? Eğer küçük yumak alırlarsa ya da kenarlarındakini bir katmer yapmamak isteyip de israf olmasın derseniz benim yaptığım gibi ortasına koyun. Onu da yakından göstereyim.
Nasıl?
Şimdi şu kenarını böldüm ya mesela.
Çekeyim mi şimdi yakın?
Hepsini öyle yaptım. Ben hepsini videoya çekmedim ama hani bir tanesini gösterelim. Zaten son yumağımız bu. Şöyle bakın arkadaşlar. İpek gibi vallahi bir iyi oldu. Hamuru küçülttük. Yumağı biz yine aynı büyüklükte açıldı. Ben anlamadım. <laughs> Yine şeyimizi dolduruyor. Şimdi şunu çok şey olmayacak şekilde, sık olmayacak şekilde doladık. Şöyle hemen buradan tutalım. Kenarından şu şekilde açalım. Hiç korkmayalım. Yırtılsa da içinde kalıyor. Hiçbir şey olmaz.
İpek gibi gördüğünüz gibi açıldı. Şöyle. Yakın çekim yapıyor Nazik, yapmıyorum. Niye?
<laughs> Canlı yayın yapıyorum çünkü sana.
Ana. Instagram'ı mı açtın? Vallahi haberim yok. Neyse o zaman ben şuradan şöyle göstereyim. Şöyle uzun açtım arkadaşlar. Şu kısmını şöyle içine büküyorum. Hiç israf olmuyor böyle. Şu kenarını da kestim. Hani açmıştım ya bunu da. Bunu da şöyle ortasına doğru yapıyorum. Hepsini birbirine geçire geçire. Şimdi şu kenarım artacak ama yapacak bir şey yok. Bu son hamurum zaten. Cevizimiz de dallara taşlara anca gitti vallahi. Kaç lira buna? Şu an 70 TL'lik ceviz gitti arkadaşlar. Sade bir bölümüne koydum. Şöyle hepsini dökelim. Sarmamız da şu baştan başlıyor. Şöyle. Nazik gülerek beni yakından çekiyor. Niye yakından çekiyor?
Yok, ben kendime efekt koydum.
Ben mi çirkin çıkıyorum?
Yok, sonra sana çevirince bir kafam bozuldu, bir şeyler <laughs> oldu. Gülesim geldi.
Bana niye çekiyorsun ya? Şöyle arkadaşlar gördüğünüz gibi şöyle yapın. Aha, kendiliğinden dönüyor. Şeklimiz çok güzel Nazik. Döverim seni. <laughs>
Hepiniz hoş geldiniz. Bakın canlı yayındayız. Burada da video çekiyoruz.
Evet. Şimdi son tepsim. Son tepsim diyorum. Son hamurum. Gördüğünüz gibi şöyle bana doğru çevirin. Daha ben bunu şeyini yapmadım.
Evet.
Yağsını eritmedik.
Eritiriz. 2 dakikalık iş.
Bıçağımı da alayım anam. Her şeyi. Nereye koydum kız bıçağımı? <laughs> Nasıl videoyu sonlandır. Şimdi şöyle tereyağımızla sıvı yağımızı karıştırarak erittik.
250 gram tereyağı.
Kesmeden önce, çünkü baklavamızı yaparken biz canlı yayına bağlandık. Yüzü biraz kurur gibi oldu. Kırılmasın, şöyle hafiften bir gezdirim yağı. Ondan sonra keseceğim.
Biz bir kere bunu yaptık. Buna benzer, bu değil de burma.
Evet.
<laughs> Hatta ondan sonra benim evde yaptığı video.
Kesmemiştik değil mi?
Kesmeyi unutmuşuz.
Aynen böyle pişirmiş, uzun uzun sap gibi. <laughs>
Hayır, işin komik tarafı öyle pişirmek de değil. Annem öyle pişirmiş. Instagram'dan da bir sürü kişi yapmış, atmış annem. Onlar da kesmemiş.
Olsun, bir şey olmuyor ki.
O kadar, yani şunu demek istiyorum.
Şey,
O kadar güzel şey yapıyorlar ki. Aynen izliyorlar.
izliyorlar, takip ediyor. Allah razı olsun.
Ne yaparsan aynısını yapıyorlar. Annem de elinden geldiği kadar Her şeyi gösteriyor zaten. Hiçbir gerçekten yalan dolan yok. Ne koyuyorsa onu yazıyor.
Yok estağfurullah arkadaşlar. Vallahi ne koysam, kendi evime ne yaparsam, yani bildiklerimi hiç şişitmeden, değiştirmeden içindekileri aynısını yapıyorum. Hatta ben birkaç tane baklavayı çok ısrar eden oldu arkadaşlarımdan. Gül ablaş yok daha su daha süreceğim.
Şuraya da.
Şimdi keseyim de. Gül abla işte içine yoğurt kat, şey kattı. Yaptım arkadaşlar. O çıtırlığı ben bulamadım, bilmiyorum. Ben bu sade yağ ile suyla yoğrulan böyle şeyi, baklavayı daha çok seviyorum. Çok güzel oluyor. Şimdi şöyle bıçağımı yine nereye koydum ya?
Aa, burada.
Hep kaybediyorum. Bunu biraz küçük küçük değil de şöyle ortadan tam ortasını bulup
Tam ortayı bulamadın ama.
şöyle burada ikiye keseyim. Şöyle yeter değil mi?
Hı hı.
Biraz uzun uzun olacak baklavalarımız. Bir misafiriniz geleceği zaman değişik bir şey isterseniz değerli takipçilerim, pek güzel oluyor vallahi.
Babamgil bugün çalışıyor. Geldiğinde afiyetle yerler artık.
Esas ortasını bulamamışım. Şunlar iri, şunlar ufak oldu.
Telefonum çalıyor ama kim arıyor bilmiyorum. Böyle şeklini istediğiniz gibi kesebilirsiniz.
Fırınımızı 160 derece ayarladık şu an. Tabii kontrollü bir şekilde pişireceğim arkadaşlar. Hemen mesela bazen bakıyorum üstü çabuk kızaracak gibi olursa hemen alt ayarına geçiriyorum. Çünkü içinin iyi çekmesi lazım.
Kalan yağımızı da ilave ediyoruz bu şekilde. Fırına göndereceğiz.
Evet arkadaşlar, şimdi baklavamız çıktı sıcak. Şerbetimizi tamamen soğuttuk. Hemen şöyle
Döküyoruz. Bu sesle sizi baş başa bırakalım. Konuşmayacağım.
şerbetimiz tamamen soğudu. Kenarlarını tamamen dökelim. Şerbetin içine biraz alsın. Ondan sonra servis yapıp size inşallah içini çıtırlığını gösteririk.
Evet, hazır.
Hemen şöyle bir tanesini alalım.
Şimdi vallahi gördüğünüz gibi rengi falan.
Şerbetini de çok güzel çekmiş.
Dışarı çıkalım mı? Burada biraz kara çıkıyor.
Bence de hadi gel.
Horozun sesiyle şöyle.
Ha, çıtırlığını da duydunuz.
Ara katları gayet güzel pişmiş. Şöyle. Şöyle tekrardan çıtırlığını görüyorsunuz. İnşallah beğenmişsinizdir değerli takipçilerim. Beğendiyseniz kanalımızda kalın. Kanalımıza abone olursanız sevinirik. Allah hepinizden razı olsun.
Bildirimleri de açmayı unutmayın.
Hoşça kalın.
Yeni tarifler için beklemede kalın.